Plastik veya kauçuk gibi malzemeler içeren tasarımlarınızın analizlerini yapmak istediğimizde, genellikle bu malzemelerin ihtiyaç duyulan mühendislik verilerine ulaşmada zorluk çekeriz. SolidWorks Simulation Professional'la birlikte kullanıma açılan malzeme web portalıyla statik, doğrusal olmayan statik, termal, dinamik analiz gibi yapılacak analiz tipini ve elastik, viskoelastik, elastoplastik ve hiperelastik malzeme modellerinden uygun olan modeli seçerek veri tabanında kolayca malzeme araması yapabilirsiniz. Arama sonuçlarından ilgilendiğiniz malzemeyi seçebilir, yoğunluk gibi temel malzeme bilgilerinden mühendislik eğrilerine kadar birçok bilgiyi detaylı bir şekilde görebilir ve malzemeyi bilgisayarınıza indirerek analizinizde zaman kaybetmeden kullanmaya başlayabilirsiniz. Böylece kauçuk gibi karmaşık davranışlar sergileyen malzemelerin malzeme web portalından alınan verilerini kullanarak doğrusal olmayan statik analizle tasarımlarınızın işletme koşullarındaki davranışlarını kolayca test edebilirsiniz. SolidWorks Simulation Professional'ın sağladığı malzeme web portalıyla binlerce malzemeye ulaşabilir, SolidWorks Simulation Premium'la kullanabileceğiniz doğrusal olmayan statik analizle kauçuk, plastik gibi karmaşık davranış sergileyen malzemelerin analizini doğru bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Böylece zamandan ve maliyetlerinizden tasarruf sağlarken yüksek kalitede tasarımlar yapabilirsiniz.